Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün 8 Kasım 2024 Cuma. 9 koşulu Bursa programını değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyim. Video başlamadan önce her zamanki gibi hatırlatmayı yapmak istiyorum. Bu videonun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle beğeni yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma destek vermek isteyen dostlarımızın katıl butonu üzerinden altın, gümüş ve bronz üyeliklerden birini seçerek kanala destek olabilirsiniz. Ve altılı ganyan şablonlarımı da altılıganyan.com sitesinde bulabileceğinizi hatırlatıyorum. Ve geçelim koşu yorumlarına. Evet, Bursa'da 9 koşulu ve oldukça zorlu gözüken bir program var. Günün birinci koşusuyla birlikte saatlerimiz 13.30'u gösterdiğinde birinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan 3 yukarı İngilizler şartlı 4 dişiler 2200 metre mesafeli çim koşusunda ben 2+2 toplamda 4 isme şablonunda yer verdim. Benim ilk sırada önereceğim isim kazandığı yarış sonrası vermiş olduğu 28 günlük arayı da iyi idman durumuyla koruduğunu gördüm. 6 numaralı Wednesday Bus'la başlayacağım. Ya bu safkan kazandığı yarışlardan düzenli idmanlarıyla etkili formunu muhafaza ediyor. Son yapmış olduğu 1005 sonu 24.3'lük idmanın sonlardaki görüntüsünü gayet tatminkar buldum bu safkanı. Başarılı apranti Cem Altun idaresinde benim sizlere ilk sırada önereceğim isim olacak. En ciddi rakibim ise bu aralar gerçekten iyi bir form yakalayan son yarışında kolay bir birinciliğe imza atan 4 numara Rosaria diyeceğim. Mertcan Çelik idaresinde piste çıkacak olan safkanın yapmış olduğu gene idmanlarındaki iyi görüntüsü ve son yarışından sonraki etkili formuyla bence Wednesday Bus'ın en ciddi rakibi olacaktır. 6-4 ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarda olmazsa olmaz iki isim ama çizgi arkası iki isimde önereceğim. Bunlardan ilki 5 numaralı Silver Horse Show olacak. Bu safkanda son koşulunda bir istikrar yakalamış gözüküyor. Kadir Tokaçoğlu idaresinde piste çıkacak olan safkanın eğer ön tarafta giden olmazsa koşunun kendisi temposunu liderliği alıp yavaş bir tempoda koşuyu götürüp %7 diri çıkması halinde rakiplerine zor anlar yaşatabilir. Kuponlarda bulunsun. Son sıradan da 2 numaralı Prenses Arya diyeceğim. Safkan başarısız yarışların ardından son üçüncülüğe tekrar çıkışa geçmeye başladığını gösteren bir isim. Başarılı apranti Serkan Yıldız idaresinde ve İdman pistteki yapmış olduğu son içteki Bursa İç kumundaki 38.5 sonu 24.6'lık idmandaki görüntüsüyle bugün etkili bir performans gösterebilir. O nedenle geniş oyuncular değerlendirsinler. 6-4 çizgi 5-2 günün birinci koşusunu önereceğim. 4 isim olacak. Ve geçiyorum günün ikinci koşusuna. Saatlerimiz 14'ü gösterdiğinde birinci beşlik ayının başlangıç mücadelesi olan 3 yaş Araplara ait Maiden dişilere 1400 metre çimde 12 safkanın start alacağı bu koşuda yani baktığımızda çok öyle sivrilen bir isim gözükmüyor. Yani performans olarak Oyazade biraz Tabelası devamlı içerisinde olabilen bir isim ama bu safkanda ilk defa çim piste çıkıyor. Ben son başarısız yarışını kesinlikle ölçü almadım. Bugün bence oldukça müsait bir grup bulduğunu düşündüğüm 5 numaralı Edalı Yar'la başlayacağım. Bursa iç pistte yapmış olduğu 1000 metrelik idmandaki sağlıklı görüntüsüyle 53 kilo gibi gayet müsait kilosuyla Eren Kadir idaresindeki safkanı ben ilk sıradan önereceğim. En ciddi rakibin ise ön tarafta koşuya temposunu kabul ettirebilirse yeni apranti kardeşimiz Mehmet Fatih Kaya nezaretinde etkili bir yarış çıkarması beklediğim son koşusu ölçü almayan 1400 metrelik bu mesafede daha önce koşma başarısı gösterip 1.33'lük performansıyla bu yarışta da etkili olması beklediğim 2 numara Alasen ilk rakip olacaktır. Daha sonra çizgi önünde cazip bir isim önereceğim. Bu isimde yarış hayatında 3 kez start almış olmasına rağmen ve 3 yarışında da henüz pek bir varlık göstermese de bu hafta yapmış olduğu idmanlarında toparlanmaya başladığını gördüğüm 3 numaralı Beyaz Yıldırım diyeceğim. Bu safkandan ters bir yarış gelebilir. Erhan Akkaya idaresinde piste çıkacak olan safkanı sürpriz hanesinde ekonomik oyunculara önereceğim. 5-2-3 bence ayrımsız kuponlarda olması gereken 3 isim ama çizgi arkası 2 isim de önereceğim. Bunlardan ilki 12 numaralı Son Turbo. Nevzat Avcı idaresinde piste çıkacak olan safkan bu aralar aşama içerisinde kum piste start almış olduğu son iki koşuda her ne kadar beklenen performansı göstermese çim performansının biraz daha iyi olmasını beklediğim bir turbo temsilcisi. O nedenle geniş kuponlarda bulunsun. Son sıradan da dediğim gibi grubun şu anda form olarak en iyi durumda gözüken isimlerinden olan ancak ilk defa çim piste çıkacak olmasıyla da biraz geri planda önerdiğim 1 numaralı Oyazade'yi de geniş oyuncular değerlendirsin diyorum. 5-2-3 çizgi 12-1 günün ikinci koşusundaki benim 5 ismim. Ve geçelim günün üçüncü koşusuna. Yedili plaselime birinci üçlüğünün başlangıç mücadelesi olan 4 yukarı Araplara ait şartı 4 1800 metre kum koşusunda birinci altılı ganyan üzerindeki bankom benim bu koşuda olacak. Yani bu isimde oldukça uzun aradan sonra geçtiğimiz günlerde kısa mesafe bir koşuda yarış gören ve o yarışta da fena olmayan bir performans sergileyen, bugün çok daha etkili olduğu uzun mesafeye çıkan ve o yarışın ardından yapmış olduğu idmanlarında çok daha farklı duruma geldiğini gördüğüm 6 numaralı Avşar özellikle son 1200'ü 1.25, 1000'i 10.8, sonu 27'lik işindeki görüntüsüyle ben gördüğü koşuyla kondisyon açığını da önemli ölçüde giderdiğini düşündüğüm safkanı Kadir Tokaçoğlu idaresinde lehine mesafede kazanmasını beklediğim isim olarak ilk altıda sizlere bank olarak önereceğim isim olacaktır. Ve geçiyoruz günün dördüncü koşusuna.
Saatlerimiz 15'i gösterdiğinde ikinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan 3 yukarı İngilizlere ait handikap 17.800 çimde 3+1 toplamda 4 isme şablonunda yer verdim. Yani koşuya baktığımızda ön tarafta sürat olacağı kesin. İşte 3 numaralı Patrick Balding, 7 numaralı Sabotaj. Bunlar ön tarafı isteyen isimler. O nedenle ben yarışta bir sürat bekliyorum ve geriden gelecek safkanlara öncelik vereceğim. Bunların başında da bugün oldukça müsait kiloyla start alacak olan son başarısız yarışlarını ölçü almadım. Ali Can İnci idaresindeki 8 numaralı Yuli Lang'la başlayacağım. Bu safkanın bence idman pistteki sağlıklı görüntüsüyle, özellikle bugünkü jokeyle yapmış olduğu son idmanındaki görüntüsünü ben gayet beğendim. 51,5 kilo gibi oldukça müsait kiloyla start alacak olan safkanın sonlardaki etkili sprintle şanslı olmasını bekliyorum. İlk sırada önereceğim. İlk rakip hanesinde son iki yarışı gerçekten oldukça sert gruplarda ve gayet başarılı performanslar sergileyen 2 numaralı Front Right diyeceğim. 61 kilo Nurettin Şen idaresinde piste çıkacak olan safkanın idman pistteki sağlıklı görüntüsüyle etkili olmasını bekliyorum. İkinci sırada hocam. Son sıradan da bir iki kötü yarışlardan son koşuda tekrar toparlanmaya geçtiğini belli eden ve sonlarda yine etkili gelebilecek isimlerden olan 4 numaralı Rodop Güzeli diyeceğim. Kadir Tokaçoğlu idaresinde piste çıkacak olan safkanın son yapmış olduğu 850.9 sonu 24.7'lik idmandaki görüntüsünü ben gayet beğendim. Sevdiği pist ve mesafede şanslı olmasını bekliyorum safkanı. 3. sıradan önereceğim. 8-2-4 bende rakipler oranına 1-2 adım önde, çizgi arkasında bir cazip isim de bırakmak istiyorum. Bu isimde her ne kadar son koşularında genellikle kum pistte koşan ama bir son koşudan bir önceki yarışındaki çim pistteki kısa vade mücadelesindeki dördüncülüğü bu rakipler için bence tatminkar olduğunu düşündüğüm İbrahim Sefa Söğüt idaresindeki 1 numaralı Run for Happiness'tan sonlardaki etkili sprintiyle ters bir yarış gelebilir. Geniş oyuncular değerlendirsinler. İkinci altıgana başlangıç mücadelesini tekrar edecek olursak 8-2-4 bende 1-2 adım önde ama çizgi arkası 1 numaralı Run for Happiness'ı da önemli, özellikle değerlendirmenizi önereceğim. Ve geçiyorum günün 5. koşusuna. Saatlerimiz 15.30'u gösterdi. İkinci beşli başlangıç mücadelesi olan 4 yukarı Araplara ait handikap 15 1300 metre mesafeli kum koşusunda ben bu koşuyu biraz zorlu gördüm. O nedenle biraz fazla isme şans verdim. 4 artı 2 toplamda 6 isim olacak benim şablonumda. İlk sıradan önereceğim isim ise 6 numaralı Yahya Bey Gülü isimli kısrak olacak. Safkan ilerleyen yaşına rağmen gücü nispetinde gerçekten başarılı performanslar sergiliyor. Her ne kadar çim pistte daha etkili performanslar göstermiş olsa da bundan 3 yarış önce yapmış olduğu kum pistteki 1400 metre mesafeli mücadeledeki ikinciliği gayet tatminkardı. Bugün son oğul arkasından başarılı bir ikincilik elde ederken buradaki bulunan birkaç rakibinde geçme başarısı göstermiş. Daha sonra son çift ikinciliğe tekrar toparlanmaya başladığını belli eden safkanı ben kuponlarda bulunsun diyorum. Özellikle önereceğim sizlere. Ve daha sonra önereceğim bir diğer isimse 1 numaralı Dumanoğlu olacak. Dumanoğlu da koşu gidişatı lehine olan bir isim. Eğer ön tarafa erken gelebilirse rakiplerine fazla pres yemeden düzlüğü dönmesi halinde ağır kilosuna rağmen bu rakiplerine direnebilir. Benim ikinci sıradan önereceğim isim olacak. Daha sonra son başarısız yarışını kesinlikle ölçü almadığım idman pistteki hazırlıklarında gayet iyi görünen, özellikle son yapmış olduğu 856.5 sonu 28.5'luk idmandaki görüntüsüyle Nevzat Avcı idaresindeki 4 numaralı Demir Duran diyeceğim. Ve çizgi önünde önereceğim son isimse son koşullarında herhangi bir başarı gösterememiş olsa da bugün 51 kilo ve Cemal Paso idaresinde piste çıkacak olan 12 numaralı Uçan Ejderha'dan ben ters bir yarış bekliyorum. İdman pistindeki son görüntüleri gayet tatminkar. O nedenle ekonomik oyuncular bu safkanın da 4. sıradan değerlendirsin. 6, 1, 4, 12 ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarda olması gereken 4 isim. Çizgi arkası 2 isim daha önereceğim. Bunlardan ilki son yarışları kazanırken önemli bir sürprize imza atan ve daha sonraki idmanlarında da yine bu formunu koruduğunu gördüğüm 9 numaralı Akkel abi Nurettin Şen idaresinde geniş oyuncular tarafından değerlendirmesi gereken bir isim. Son sıradan da yine bir takip isim önereceğim. Bu isimde başarısız yarışların ardından son dördüncüyle kıpırdamalar gördüğüm ve vermiş olduğu 24 günlük arada iyi değerlendirdiğini düşündüğüm 14 numaralı Coşkur'a ters bir yarış gelebilir. 50 kilo gibi bomboş kiloyla start alacak olan Safkan Sercan Tırpan idaresinde günün önemli sürprizlerinden birini gerçekleştirebilir. 6, 1, 4, 12 dediğim gibi ekonomik oyuncular isterse bu 4 isimle geçebilir ama çizgi arkası 9 ve 14 numaralı safkanlarında değerlendirmesini önereceğim. Ve geçiyoruz günün 6. koşusuna. 1. altılı ganyanın kapanış mücadelesi olan saatlerimiz 16'yı gösterdiğinde dörtlü ganyanın başlangıç mücadelesi 4 yaşlı Araplara şartlı 3 1200 metre çimde ben 3+1 4 isim önereceğim. Ve bu isimlerin başında yarış hayatında kum pistte başlayıp start almış olduğu 3 yarışın ardından çıktığı ilk çim yarışında çok iyi bir üçüncülük elde eden ikinci start, sonraki startında da bir başarılı ikincilik elde ederek çim pistte çok etkili performans gösterdiğini düşündüğüm İstanbul'dan da bu koşuya gayet iyi idman durumuyla gelecek 8 numaralı Gündüz Reis'le başlayacağım. Mustafa Çek idaresinde piste çıkacak olan Safkan Ve dediğim gibi doğudaki yarışların ardından geldiği ilk İstanbul çimindeki başarılı üçüncülüğü ve son ikinciliğiyle çok önemli bir aşama kaydettiğini gördüm bu isim. Bu kez bence lehine mesafede kazanan taraf olabilir. İlk sırada önereceğim. İkinci sıraya bir bomba isim bırakacağım. Bu isim de yarış hayatında son koşusuna çıkacak olan, eğer birincilik yapmadığı takdirde yarış hayatı bitecek bir isim 11 numaralı Şehri Tuncal. Tarık Dikencik Ekürüsü'nün safkanı, biliyorsunuz Dikencik Ekürüsü de bu aralar oldukça formda. Son iki gündür yarış kazanan bir ekürü. Bugün 53 kilo İbrahim Sefa Söğüt idaresinde piste çıkacak olan safkanın yarış hayatına devam edebilmesi için kazanmaktan başka çaresi yok. Eğer gelirse kuponları yırtabilir. O nedenle ben ikinci sıradan idman durumunda beğendiğim bu safkanı önereceğim. Ve çizgi önündeki önereceğim son isimse yeni ilgilerinde <clears throat> koştuğu yarışlarda bence gayet başarılı performanslar sergilemeye başlayan, bugün her ne kadar rakipler oranında biraz ağır kiloyla start alacak olsa da bir numaralı Menemen Nevzat Avcı idaresinde etkili formuyla şanslı olması beklediğim bir diğer isim olacak. 8-11-1 ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarda önereceğim 3 isim ama çizgi arkası bir isim de önereceğim. Bu isim de 4 numaralı İdil Yıldız. İdil Yıldız son koşusunda Ankara'da başarılı apranti Enes Atlama idaresinde kazanma başarısı gösterirken daha sonra yapmış olduğu idmanlarında gene bu formu koruduğunu görüyorum ben. Bugün yanılmıyorsam ilk defa geleceği Bursa pistinde ters bir yarış çıkarabilir. O nedenle kuponlarda bulunsun diyorum. Mansur Turan idaresinde <clears throat> benim çizgi arkası önereceğim isim olacak. 8, 11, 1 dediğim gibi ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarda olmazsa olmaz 3 isim. Çizgi arkası 4 numaralı Yıldız'la birinci altı ganyanı bu şekilde tamamlamış olacağım. Ve geçelim günün 7. koşusuna. Saatlerimiz 16.30'u gösterdiği ikinci üçlü ganyanın başlangıç mücadelesi olan 2 yaş İngilizler ait şartı 4 1500 metre mesafede çim koşusunda yani ikinci altılı ganyan üzerindeki bankom benim bu koşuda olacak. Yani bu isimde İstanbul'da ki son yarışında sentetik pistteki yarışın ardından geldiği ilk Bursa'daki, yani aradan sonraki Bursa'daki yarışında bence kolay bir birincilik elde eden ve 1.18 içerisinde koşup kazanma başarısı gösteren 5 numaralı Alps Five, daha sonraki idmanlarında bu formunu daha da ileriye getirdiğini gördüğüm ismin yine uyum sağladığı Rocky Mahmut Turan idaresinde ben bu rakiplerinde geride bırakması bekliyorum. Çünkü koşu gidişatlarında ön tarafta İspanoz'un, Chicago Özkan Bey'in tempo vereceği yarışta ben sürat olmasını bekliyorum. O nedenle düzlükteki etkili sprintiyle özellikle bariyer dibinden uygun yol bulması halinde bu rakiplerini geride bırakmasını beklediğim 5 numaralı Alps Fire sizlere önereceğim banko isim olacak. Ve geçiyorum günün 8. koşusuna, saatlerimiz 17'yi gösterdiğinde 3 yaşlı Araplara ait Maiden dişilere 1400 metre çim pistte Maiden mücadelenin ikinci kısmında benim bu koşuda 3+1 toplamda 4 ismim olacak. İlk sırada önereceğim isimse son koşularında önemli bir kıpırdama yaşadığını gördüğüm 11 numaralı Yurtsevil isimli safkanla başlayacağım. Bu safkanın idman pistteki sağlıklı görüntüsü ve bu mesafedeki 1.33'lük performansıyla bu mesafede koşmuş, buradaki taylar içerisindeki en iyi dereceye sahip olan bir isim. İbrahim Sefa Söğüt idaresindeki bu safkanı ben sizlere ilk sırada önermek istiyorum. İlk rakip hanesinde istikrarlı yarışları sonrası iyi durumunu gene muntazam idmanla koruyan, pist hareketlisizin tatminkar performanslar sergileyen 6 numaralı Hümacığım diyeceğim Mustafa Çiçek idaresinde ilk rakip olacaktır. Daha sonra kum pistteki yarışlarında her ne kadar kötü performans sergilese de ben çim pistte etkili olması beklediğim isim ve özellikle koşuya kendi temposunu koyması halinde bu rakiplerine direnebilecek potansiyeli olduğunu düşündüğüm 9 numaralı Turbo Güzel'inde Okan Gökçe idaresinde sizlere 3. sıradan önereceğim. 11-6-9 ekonomik ve küçük ölçekli şablonlarda olmazsa olmaz 3 isim. Çizgi arkasında da yani grubun tecrübeli isimlerinden son yarışını ben ölçü almadım. Koştuğu yarışlarda devamlı istikrarlı performanslar sergileyebilen 1 numaralı Irmak Çiçeği diyeceğim. Uyum sağladığı Apranti Eren Kadir'in idaresinde idman pistteki sağlıklı görüntüsüyle ben şanslı olmasını bekliyorum. Çizgi arkasında bu safkanı önereceğim sizlere. 11-6-9 dediğim gibi ben de 1-2 adım önde ama 1 numaralı Irmak Çiçeği de yazmadan olmaz. Geniş oyuncular değerlendirsinler lütfen. Ve geçiyoruz günün 9. koşusuna. Saatlerimiz 17.30'u gösterdiğinde 3 yaş İngilizlere ait satış bir mücadele 1400 metre kumda 14 safkanın start alacağı bu yarışta ben iki ismi ekonomik oyuncular için biraz ön planda önereceğim. Çizgi arkasında 3 toplamda 5 isme şablonunda yer verdim. Benim ilk sırada önereceğim isim 4 numaralı Love Action isimli safkan olacak. Love Action son startında İstanbul Sentetik pistinde ki satış mücadelesinde fena olmayan bir beşincilik elde etmişti. Daha sonra yapmış olduğu idmanlarında formunu daha da geliştiren bir isim. Özellikle İstanbul İç pistinde yapmış olduğu 1003.5 sonu 24.5'luk kalıbıyla buraya iyi durumda gelecek olan Safkan, başarılı jokey Muhammed Mir Bilgili dersinde şanslı olmasını beklediğim ilk isim olarak sizlere ön planda önereceğim. Ekonomik oyuncular için önereceğim. En ciddi rakibi ise 9 numaralı Baba Merdo olacak. Baba Merdo son koşularında bir istikrar yakalamış gözüküyor. İzmir pistinde hazırlıklarını yapan Safkan yapmış olduğu son 636.7 sonu 24'lük işiyle buraya bence iyi durumda gelecek. Gökhan Gökçe idaresindeki Safkan'a ben bir şans verilmesi taraftarıyım. İkinci sırada önereceğim. 4-9 ben de ekonomik oyuncular için biraz ön planda olan iki isim. Çizgi arkası göndereceğim 3 isimden ilki 11 numaralı Damascus Devil isimli Safkan olacak. Bu Safkan ayağına seri bir isim. Eğer Ön tarafta biraz boş kalması halinde düzlüğe pres yemeden dönerse sonlara kadar direnebilir. Yapmış olduğu 800 metrelik işin özellikle sonlarındaki görüntüsüyle ben kendisinden etkili bir performans bekliyorum. 3. sırayı aldım. Daha sonra 5 numaralı Reyna. Reyna son iki startıyla önemli bir çıkış şekller yakalamaya başlayan bir isim. İbrahim Sefa Söğüt piste çıkacak olan Safkan'ın Kocaeli pistte yapmış olduğu son 637.6 sonu 24'lük idmanındaki görüntüsüyle bu kez kazanan tarafı olabilir. Kuponlarda bulunsun. Son sıradan da 12 numaralı Kınalı Göl diyeceğim. Mertcan Çelik idaresinde piste çıkacak olan Safkan'ın son başarısı yarışlarından vermiş olduğu 28 günlük arayı iyi idmanlarıyla değerlendirmesi, özellikle son idman pistteki görüntüsüyle ben bu koşuya iyi hazırlandığını düşünüyorum. Geniş oyuncular muhakkak değerlendirsinler. 4-9 ben de 1-2 adım önde ama çizgi arkasında 11, 5 ve 12 diyerek böylelikle şablonumu sonlandırmış olacağım. Videonun sonunda tekrar hatırlatma yapmak istiyorum. Bu videonun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle beğeni yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca kanala destek vermek isteyen dostlarımızın katıl butonu üzerinden altın, gümüş ve bronz üyeliklerden birini seçerek kanala destek verebilirsiniz. Ayrıca Altılı Ganyan şablonlarımı da altılıganyan.com sitesinde bulabileceğinizi bir kez daha hatırlatıyorum. Ve bu Cuma Bursa programından sizlere bol şanslar diliyorum.